Arkadaşlar çap 32'lik takım ile çap 114 de çap döneceğiz. Takım telafisi yazmadan. Öncelikle standartlarımızı yazalım. Bunlar daha önceki şeyde anlatmıştım. G80, G40, G0, G90, G54, S 1603, G43, Z200, X0, Y0. Şimdi çap 114 yapacağız. Şöyle hesap makinesinde çapımız 114 olacak. Eksi 32'lik takımla döneceğim. 32 eşittir 82. Bunu orta noktadan kaçtığımız için 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 41. Yani bu benim x ekseninde veya y ekseninde gideceğim en son nokta. Şimdi burada ön delik attık. Kudrille deldik x, y 0'a. Z 0'a iniyoruz. Şimdi 41. Takım burada. Şimdi ben şunu göstereyim. Bir dakika, oradan ortaya 24. Şimdi 24 30 yapsak olur. Ön delik attık. Attığımızdan dolayı aslında ortada bayağı büyük bir çük kalıyormuş. Takım sıkıştırmasın diye yaptık bu işi arkadaşlar. X'e 0'a gitmeyeceğiz aslında. X artı 30'a gideceğiz. Y0 Z0 dedik. M98 P 3 L 3 nolu program alt program yaptım. 75 mm ineceğim. 75'i de 0.25 talaş vereceğiz. 75'i 0.25'e böldük, eşittir 300. Tekrar sayımız 300. EBOB insert. G0, G90, Z 200, EBOB insert, M30. Yukarı kaldırdık. Programı kapattık. 3 nolu programa giriyorum. Hatta bunu bir dakika, X, Y 0'da O2. Şunu X0, Y0'da indirelim. Orada boşta talaşa girsin. O3 doluda girmesin. O3 programımız yokmuş. O3 insert diyoruz. G91 G1 Z eksi 0.25 F 5000. Malzememiz uzun sürece için ve sert malzeme, ona göre ilerlemeyi verdik. Normalde 2000 devirle falan göndermemiz lazım ama hız takımı kullanıyoruz. G90 G1 X 30'a gitti. Evok insert. Sonra G3 burada I eksi 30'a doğru eksi yönde hareket vererek bir daire doğru eksi yönde hareket vererek bir daire çizdi. Evok insert. Sonra tekrardan G1 X 41'e gideceğimizi söylemiştik. 41 son noktamızda. 41'e gittikten sonra G3 I eksi 41 Evok insert. Sonra tekrardan G1 ile X0'a gideceğiz. M99, bu döngüyü takip et diyorum arkadaşlar. Programımız bu kadar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, daha önce yaptığımız program iç çap sıfırlamaydı. Şimdi dış çap sıfırlamayı yapacağız. Dış çap eksenimiz 405. Bunun hesabını yapalım önce. 405 artı işleyeceğimiz takımın çapı. 32'lik takımla işleyeceğiz biz. Eşittir 437. Bunu orta çaptan merkezden kaçtığımız için çap malzemelerde sıfırladığımız için bölü 2 eşittir 218,5. Şu yanlı x 218.5. Daha önceden programı yazmıştık. 1600 X 220 dışarıda boşta dalması için verdiğim değer bu. 75'e indim. 0.25 dalaşla 75 bölü 0.25 L 300 yapar. Program yukarı kalktı, bitti. Şimdi 218.5 220'den de aldattırdık. O 3 diyoruz. 3 nolu program burada yazıyor. 3 nolu programa giriyoruz. X 218.5 al artı I eksi 218.5 artı. Bu da çevrede dönsün diye eksi yönünde 218.5 çapında dönsün. G3 saat yönünün tersi. Döndükten sonra buradan 220'ye boşa çıksın ve bunu sürekli tekrarlasın. Y ekseninde tekrardan başlangıç noktasına döndüğü için Y eksenini bir daha yazmama gerek yok burada. Şimdi öte yandan bir de size bu tezgahla alakalı simülasyonu göstereceğim. Tezgahı ortaya atıyorum. Bazı tezgahlarda atmaya da gerek kalmıyor. Buradan şu tuşta Graps'e girip X seç diyorum. Bakın ekranda bir şey olursa operatör deyip erase ile silebilirsiniz. Şimdi operatör dedik, start diyeceğiz. Programı gösterecek. Gördüğünüz gibi program şurada ufak bir giriş çıkış yapıyor. Buradan Z değerini görebilirsiniz. Burası 75'e gelecek. Ama program kalkıp da bittiği zaman bu değerler makine koordinat değerlerine geri dönüyor arkadaşlar.
67 zaten bir şey kalmadı. 75 gördüğünüz gibi. Buradan erase ediyorum. Bir sonraki operatörde sıkıntı çıkmasın diye. Şimdi parçamı çalıştırıyorum. Tamam, teşekkür ederim.